Evet, selamlar herkese. Bugün APOTEMİ'nin Türkiye geneli A Y T denemesine girdim. Onun bir yorumunu, analizini yapacağım. Buradan da FIFA'ya gideceğim için direkt buraya çekiyorum. Eve gitmedim yani. Neyse. Abi deneme yılın girdiğim en zor denemesiydi yani. üç T'nin bir iki gömlek üstü diyebilirim. Artık iki bin yirmi dörtte mi kıyaslarsınız yirmi birle mi bilmiyorum ama beni bayağı zorladı. Hani kaç işaretlediğimi söylemeyeceğim. Sonucum açıklanınca görürsünüz zaten netlerimi. Bayağı kötü. Yani beni en çok zaten matematiğe çok konuşacak bir şey yok. Matematik çok zorladı. Hani ilk on soru, onun dışında L T'yi, trigonometri hepsini bence direkt zordu. Kolay sorusu var mıydı denemenin? İlla ki vardır birkaç tane ama geometrisi bence şeyine kıyasla bir tık kolay diyebilirim. Yani analitiği zordu. Ama diğer sorular biraz daha yapılabilirdi matematiğine kıyasla. Fende de fiziğine ben orta seviye diyeceğim. Orta sorularda vardı. Kimya aslında zor diyeceğim. Hani kimya gerçekten zorlayabilince çok zorlanabilen bir ders galiba. Çünkü ben çoğu denemede yüksek yapmama rağmen bunda bayağı patladım kimyasında. Ve bayağı bir boşum var yani. Özellikle organik kısmında boşum var. Biyolojide de ben çok ince detaylara girmişlerdi. Biyolojisinde orta seviye diyeceğim. Hani belki kimyası kadar zor değil ama ondan da bir rekor düşüklük yapabilirim. Yani genel olarak baktığımızda dediğim gibi çok zordu. Çok da konuşacak bir şey yok üstüne denemenin. Ama kaliteli bir denemeydi. İnşallah karşılığını güzel alırız, çalışırız, yaparız. Herkese iyi çalışmalar.